Bugün Ankara'da Anıtkabir'i ziyarete gidiyorum. Hızlıca yola koyulduk ve Anıtkabir'e geldim arkadaşlar. İnanılmaz bir sıra vardı ve aşırı kalabalıktı. Hava da çok sıcak olduğu için birazcık yorulmuş olabilirim. Girişte Atatürk'ün naaşını taşıyan top arabasını görüyoruz. Üzerinde Türk bayrağı var. Daha şimdiden duygusal ve heyecanlı anlar yaşanıyor. Şimdi Atatürk'ü ziyaret için içeriye giriyorum. İçeriye girmeden şöyle bir içerik çekmiştim. Atatürk'ün anıtını tüm dünyadan herkesin ziyarete geldiğiyle alakalı bir yazı yazıp bu videoyu paylaşmıştım. Bence akımın en güzel videolarından biri oldu. Ne dersiniz? Görüyorsunuz içerisi o kadar kalabalık ki, o kadar çok insan onu ziyarete gelmiş ki. Burada birazcık ağlamış olabilirim. Şimdi Anıtkabir'deki askerlerin silah değişim saatine denk geldik. Burada çok güzel bir silah değişimi yapılıyor arkadaşlar. Tüyleriniz hem diken diken oluyor hem gururlanıyorsunuz. Şimdi karşıda Atatürk'ün müzesi var. Atatürk'ün eşyaları, kullandığı kıyafetleri, o zamanki paralar, ona verilen hediyeler, her şey var. Bu arada Atatürk'ün kabrinin tam karşısında İsmet İnönü'nün mezarı var. Telefonum çekiyor sanarken çekmemiş. Olur da giderseniz lütfen ziyaret edin. Merdivenlerden aşağı indiğinizde bir kafeterya göreceksiniz arkadaşlar. Hava çok sıcak olduğu için burası serinlemek için oldukça iyi bir yer. Aklınızda bulunsun. Burada sıcaktan bayılmışım görüyorsunuz. Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı Atatürk'ü ziyarete geldim ve burada bir sürü ülkeden Atatürk'ü ziyarete gelmişlerdi. O kadar gurur vericiydi ki anlatamam. Şuraya bakın, Anıtkabir'in bahçesi hem kocaman hem de yemyeşil, bir sürü ağaç, yeşillik var.
Herkes turist zannetti beni burada. Sanırım şapkam yüzünden. <laughs> Herkes İngilizce konuşarak geliyor yanıma. O sırada benim sıfır İngilizcemin olması. Tek bildiğim yes, no, thank you.
Bu arada Anıtkabir'in bahçesinde böyle mermerler var. Araları boşluk ve ayağınız arasına girdiği için hep ayağınızı burkuyorsunuz. Lütfen dikkat edin. Benimle birlikte Anıtkabir'i gezdiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.